Bu videomuzda piyasaya yeni başlayan arkadaşlar için coin ve token farkı nedir? Bunu açıklamak istiyorum. Bunu dile getirmek istedim. Şimdi mesela açtığınız bir borsayı ve orada Litecoin gördünüz. İşte başka bir coin gördünüz. Fakat sonunda coin var. Yani bir de örnek veriyorum Origin token gördünüz. Mesela Origin bir token, Lite ve bir coin yani. Farkı nedir? Olay şundan ibaret aslında baktığınız zaman. Token diye söylediğimiz şey, token diye söylediğimiz şey aslında genellikle Ethereum tabanlı, yani Ethereum'un blok zincirinden bunun altyapısında üretilen şeylere, kripto paralara token deniyor. Yani örnek veriyorum ERC20, ERC işte 223 gibi yapıları var ve bunlar Ethereum'un alt tabanında üretilen tokenlar oluyor. Ama kendi blok zincirinde üretim yapıyorsa bir kripto para, o zaman onun ismi coin oluyor. Mesela bazen şöyle durumlar olabiliyor. Origin token örnek veriyorum. Şu an Ethereum alt tabanıyla üretiliyorsa daha sonra kendisi bir mainnet açıklıyor. Yani diyor ki ben artık kendi blok zincirimde üretim yapmak istiyorum. Ve oraya taşındığı zaman da işte hem coin oluyor, artık Origin coin olur onun ismi. Hem de artık Ethereum alt tabanlı değil, kendi mainnetinde üretimine başlamış oluyor. Kısaca arasındaki farklar bunlar. Sadece bilmenizi istedim alırken, o yüzden token mı yoksa coin mi? İkisinin arasındaki farkı bilin istedim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.